Maç vardı değil mi? Maç vardı değil mi?
Sus lan!
Sen değil misin okulda bizim isimleri voleybol...
Voleybol.
Voleybol takımına yazdıran?
Lan kes!
Olay görünmüştü.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı?
Of of! Ne yapacağız?
Ne bileyim abi.
Aleme Sevim'i de kızdırdık. Evet. Artık hayatta yardım etmezler.
Adam haklı.
Akın, sen öyle oynamayı ne zaman öğrendin?
Seni hiç alakadar etmez. Ve?
Dur bakalım, anlarız.
Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Hıy, ya sen ne biçim insan?
La bak bana öyle artistlik yapma.
Bak sen şuna Mert.
Akın. Ben bir malım.
Allah Allah.
Tamam tamam. Anlatacağım.
Bence sen cevizli sucuk yiyorsun.
Salak salak konuşma.
Beni birkaç sefer Basri amca çalıştırdı. Onun sayesinde bu kadar iyi oynuyorum.
Çok mu komik?
Sence zamanında varabilecek miyiz?
Sen sus lan.
Ben şimdiden çantalarımızı hazırlamaya başlayayım.
Lan oğlum bir rahat verin.
Sen ne anlatıyorsun bu oğlum? Hayri, sen de mataraları doldurursun, tamam mı? Hayri, duydun mu?
Bana ne?
Ha?
Arkadaşlar şaka mı yapıyorsunuz? Mert, sizin odanın içindeyiz. Ormanda kamp yapmışız gibi davranıyorsunuz.
Ağlama be!
Bakın, işte bir tane daha. Gerçekten benziyor.
Yok ya, ne alakası var?
Sen yoksa acıktın mı Hayri?
Hem de nasıl Mert?
Lan aç köpek sen kimsin lan?
Akın nerede kaldın?
Sana ne lan?
Fatma nine Rüstem abiye fena kızmış.
Neden?
Kaplumbağa deden.